Çocuklar, yumurta yarışı oynamaya hazır mıyız? Evet! Kaşıklarımıza haşladığımız yumurtaları koyuyoruz. Ee, soğan suyuyla haşladığımız yumurtaları. Ee, ne yapıyoruz? Ellemeden dümdüz bir şekilde benim masama kadar gidiyorsunuz. Sonra geri dönüyorsunuz. Ee, düşürmeden gelen birinci oluyor. Bir, iki, üç, başla. Evet, Nisa kazandı, alkışla. Çocuklar, e, kaşıklarımıza yumurtaları koyuyoruz. Sen de koy. Zeynep sen de koy. Heh, tamam. Şimdi düşürmeden e, benim masamın olduğu yere kadar gidiyorsunuz. Haydi bakalım. Bir, iki, üç, başla. Eline tutmak yok, eline tutmak yok. Eğer... Heh, şimdi geri dönün, geri dönün, geri dönün, geri dönün. Geri dönün. Bir, iki, üç.